Herkese merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte ASMR yapacağız. Önce arkadaşlar Ece'nin çikolatası var. Sonra arkadaşlar keyifli sucuk var. Tatlı yani. Arkadaşlar bunun ağzını açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğün gibi açtım, şimdi yiyeceğim. Ve şu an yedim. Sonra arkadaşlar bunu hemen açıp veriyorum ağzına. Evet arkadaşlar, geldim şöyle bakın. Videom bu kadar. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı. Görüşmek üzere arkadaşlar.